Bu şekilde buraya bak, buraya dökeceğiz, tamam mı? Fazla değil.
Tamam. Evet hadi.
Polat'a savaş kılıcı yapacağız.
Bu biraz dikkatli ama.
Gölgelerin gücü adına.
Elim yapışmasın ama.
Bak oğlum, bunu bu spreyi sıkarsan, tamam mı?
Nasıl çıkılıyor böyle? Buna mı?
Sık bakayım.
Buna mı basacağım?
Bak deliği nerede?
Deli mi?
Heh, bak burada ucu var ya. Sık buraya, kenarına yapışsın. Bas.
Basamıyorum. Çok sert.
Bas oğlum. Saadettin gibi. Gel sen de bas kızım. Sen de basacaksın.
Aynı sprey gibi sprey.
Bas. Oradan bas. Bas bas bas.
<laughs> Aynı sprey sprey. Yapışıyor, yapışıyor, yapıştı mı? Evet.
Gölgelerin gücü adına. Güç Saadettin'de artık. Al. Otur. Hadi gel, kedi evine devam ediyoruz.
Hey!
Ayla, sana da başka bir şey yapacağım. Sana da kumbara yapalım mı, kumbara burada?
Hey kız!
Sana da küçük kumbara yapacağım bundan, tamam?
Hmm. Hayır.
Ne yapayım? Ne istiyorsun?